Al onu al. Babaanne babanın alsın.
Şu şey tabakların içine koy.
Ne?
Ama şu ağzını tıklar zaten.
Götüne vurun ağlasın sesi çıksın.
Niye?
Sesi. Ağlamasın.
Bırak bakayım bacım.
Kapabiliyor mi?
Alacağım diye uğraşıyor. Kapıyor, kapıyor maşallah kapıyor Seher. Sen yenge kapıyor. Süt geldi bak ağzından belli şeyleri geldi süt.
Hı. Neyse tekini verdim ya içmez.
Hı. Onun için dedik o yanını verdik oradan geldi dedik burayı da verelim de.
Sude bunu görünce korkmasın da rengi gitti. Ha.
Yok o annesine.
Onlar üzülüyor da annene çok üzülüyor.
Annesine üzüldü dedim ben getir görürse o şeydir diye de.
Mama vermişler. Hani o şeyi seviyor ya. İki tarafını da verin de iki tarafını.
Verdik o yanını verdik. Dedik buranın da gelsin sütü. Kendi de hissediyor artık.
Hı hı.
Ne çektiğimi hissediyorum diyor.
Hı hı.
Sude kıskandı ama.
Olacak hala ama bunun şeyi ki.
Daha onun yanında sevmesinler de. Sevmez.
Hayır, bir süre şey yapardı sonra o iş. Sonra şey yapar.
Biz de çıkalım da CD seyrederiz.
Ben tutayım. Ben tutayım istersen.
Ben de çıkayım dur. Lan beni de çek lan.
Çekiyorum sahnedeyiz.
Yasemin senin kolun yorulursa ben tutayım.
Kolum değil de belim.
Nokta gibi görünüyor.
Ah. Azıcık belim bir şeysi.
Aa, 2 saniyenin ortasında kaldı. Dilek tut.
Dilek tut Seher.
Dilek tut.
Allah Allah.
Ben de buraya oturdum yarım dünya gibi.
Süt yok çocuk alıyor da süt yok. Ece şundan geldi ağzını
Aa, sesi çıktı.
Ağlıyor lan dönem bilmez mi?
Hmm.
Isındı ısındı.
Sıcak hastanenin şeyi dışarı yanıyor da.
Geldiğinde titriyordu, titriyor.
İçeri boşaldı.
İçeri boşalma bir de narkozun etkisi.
Yo yo iyi. Kusunca kendine geldi.
Narkozun etkisi zaten ısındı.
İyiyim iyi.
Geç.
Onunla bak çekiyor.
İyi ya.
Çeksin bakalım.
Burada nereye gitti?
Kayboldu babasının yanına gitti.
Bugün tam doğduğu gün şimdi değil mi?
Kardeşim gözüne geldi. Annesi.
Onu çeyrek geçe doğurmuş.
He?
Bağımı çıkmam.
3 kilo.
Ötekini doğuma mı götürdüler şimdi?
Ne?
Öteki kadın doğuma mı gitti?
Anne az elini çeksene.
Bilmiyorum, Ümraniye'ye gitti herhalde.
Yüzü görünmüyor.
Daha onun bir ay günü varmış.
Ay karnım. Karnım başım.
Sancı var mı şimdi?
Ay karnım anne.
Geçer, geçer, hepsi geçer, geçer.
Ölüyorum ana. Başımı tut anne.
Bir de benzetiyor ben.
Sarı, onun simsiyah.
Kara olur o zaman. Sen sarı ya. Sarı.
Ahmet'i çok seviyorum. Oğlum.
Benim kısmından
Azıcık yatıralım mı?
Yok ya, süt ağzına gelmiyor.
Yo yo geldi. Dudaklarına çıktı, süt geldi, buradan da geldi.
Gelsin gelsin öyle.
Yani çektiğini hissediyorum dedi. Sen yenge azıcık koy yerine. Azıcık çenesi yoruldu ona.
Şimdi mama yemez değil mi o?
Yok, yok canım olmaz. Oho.
Ha anne ilk.
Tosun Paşa. Tosun Paşa.
Bak ağzından çekmeyeceğim. Burnundan çek dedi, ağzından ver dedi.
Ha böyle yaz.
Yan yatıracağım.
Bir altına bak kızım şunun da.
Yanmıyor.
Yan yatır.
Atilla, bir altına baksana.
Hı.
Kız mı oğlan mı bak.
Aman sizde.
<laughs>
Dedemden anası öyle diyor. Anne oğlan mı kız mı?
Ben
Ha cinsiyetine bakmadı dur.
Olmadı bir şey takmamız ya.
Ha?
Ne?
Cinsiyetinden mi çekecek?
Yo ha bak.
Var var.
Olur ola.
Diye.
Var var.
Görünmüyor.
Bibisi var kız, bakayım kız. Bakayım kız. Bibisi var. Bibisi mi?
Siz de çocuğumu eziyet ediyorsunuz.
Yetim olurmuş eşek sıpasına.
Ha.
Anne göbeğe göbeğe.
Baktınız mı ne yüzden?
Bir şey olmaz.
Sünnetten önce bir kontrol edin.
Hı.
Baba baba hem de kocaman.
Ha.
Hem de kocaman.
O şiş alası, şiş alası, şiş çek hadi amcası
Kızarmış ucu da
Hı.
çek.
görüyor musun?
Ha.
Çıktı mı?
Ha.
Hı?
Niye kızarmış ucu?
O kızar öyle olur.
Hah yeter siz de yani.
Ha, yeterin de yok
Ha.
Ayıp ki, ayıp ki.
maşallah, iyi maşallah, maşallah. 3 kilo 690 gram.
Bu daha şey der, diyor. İner şiş bu daha.
Ya onu demiyoruz, kilosu, kilosu şişi.
Ha, ha kilosu iyi. İyi, iyi kilosu.
İyi maşallah. Boyu da 50 santim.
Ha.
Ah, 48 santimdir Ahmet'inki de.
Ulan benim kızımı geçememişsiniz yine.
46 mı 48 mi?
Ha.
Bunun battaniye üstünde.
Ya battaniye arabanın
Evin içi.
Ölüyorum lan Sezgin.
içinde.
He?
Fatih'e baktım ta aşağı indim yok.
Ölüyor.
Geçmedim daha ağrı.
Yemeğe gitmiştir o.
Öyle mi?
Onlar aşağıda şey aşağı inerken orada kendi pişir kendin ye şey, ev yemeği kadın yapıyordu.
Geçer ya.
Bunlar orada yiyorlar.
Bu bağlanan oksijen tüpü mü?
Pişmeye gidiyorlar.
Ha.
Yok geldi.
Oksijen tüpü şu an ha.
Aa.
Bahçede geldi.
Oğlum kendimiz şey ya.
Saat kaç?
Basın tutarım.
Açık dur oğlum, açık çene.
Basın tutar.
12.48, 12.50.
Buz gibi kız başı.
Dakika 12.50.
Şimdi bir saat, 1,5 saat mi oldu doğalı?
Bir
Tamam.
Bak nerede yazıyor doğduğumu.
Ama baş gidelim gidelim.
onu çeyrek mi?
10'u çeyrek geçe saati. 9, 1.
Onunla şey takmamışlar onun ismini yazmıyorlar.
ayın 9'u 2019.
Ha, yazıyor ya.
Ha, tam doğum tarihi.
Baş çevresi 34 5 santim. Şöyle şurasını ölçüyorlar. Doktoru Tarık Yıldırım.
Tarık Yıldırım.
O iyi onlardan çalmalı falan.
Bebek Kayım. Anne adı, soyadı Seher Kayım. Doğum tarihi 1. ayın 9'u 2009.
Oo, ellerine sıcacık oldu artık.
Isındı ısındı.
Doğum tarihini şimdiden yazar. Eskiden bizim zamanda hiç yazmıyor bile.
Aa, ne doktorlar var.
Hiç bilemiyor uşağın doğumunu bile.
Yazmaya bile şey gerek kalmadı hani kayıt altında zaten.
Ben pazartesi salı çıkarttırdım fiske aldım.
Ha.
Evdeyken çıkartırsın.
Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe günü akşamıza geldi. Ben gelsin pendeye yürü gelsin.
Gözlerini hiç açmıyor ama.
Açar o demin açtı.
Daha ne oğlum?
Dayısını açtı.
Uyu uyu.
He?
Uyu.
Açar.
Dayısını açtı.
Ağzını hala böyle yapıyor sanki yemek.
İyi eştim hemen. Ayakları soğuk. Çorabını giydireyim mi kızım?
Yok yok istemem. Asıl.
O şeyse yanında çoraptan giydi ya da patik var ya. Patik yok mu?
Vardı çorapları da.
Yok yok istemem.
Demek
Şu olan deseydi.
Murat
Aklım onda.
gitmiş dayısı bir saat hastanenin önünde bunu.
Ya. Ameliyata girerken de arayacağım şey söylüyor, ameliyattan çıkınca da. Öteki ameliyata girerken o aklımıza oraya mı geldi bizim?
Öyle mi diyor?
Bunu yetti.
Çıktı geldi dedi. Çıkıp gelince. Niye girerken aramadınız? Girerken zaten kafaların kimse yoktu. Buraya aldılar doğumhaneye. Bir canım sıkıldı.
Siz adamın nerede doğum yapacağınızı doğru söyleseniz beni başka hastanede bekletiyorsunuz.
8'i 5 geç o da gelmiş, biz de geldik hemen.
Bakalım. Kusacağım mı?
Balgam tıkadı ya.
Bak kızım ne dediler? Burnundan al ölçeceğim dedi, ağzından ver.
Kızım şunu çek, çek şunu çek. Hadi çıkalım şimdi gelmeden fırça yiyelim.
hmm,
Sen mi kalıyorsun anne? Ben.
O işte
Ne çeşit?
kusacak herhalde.